Es-Semi. Bu mübarek ismin ebced değeri yüz seksen, zikir saati müşteri, günü perşembedir. Es-Semi, gizli açık, alçak yüksek, küçük büyük, her varlığın bütün seslerini ve hareketlerini duyan, her sesi, her yalvarış ve yakarışı dinleyip işiten. El-Basir, her şeyi bütün incelikleriyle gören Cenab-ı Hak, bütün varlıkların en küçük hareket ve davranışlarını, ima ve işaretlerini bilir ve görür. Onun görmesi için gece veya gündüz fark etmez. Işık veya karanlık gerekmez. Onun görmesi için göze veya başka bir alet ve cihaza ihtiyacı yoktur. Bütün kainatı ve içindekilerin hal ve davranışlarını avucunun içi gibi bilir ve görür. Kontrolü altında tutar. Ebced değeri ve zikir saati. El-Basir isminin zikri üç yüz iki adettir. Zikir saati güneş, günü pazardır. Pazar güneş saati ise sabah erken ve ikindi sonrasıdır. Bu saatlerde okunabilir.